Actually live. Hometown.
How in the fuck are you about to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing.
Gamer Oyunda hepinize merhaba arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Bu videoda Minecraft Skywars oynuyoruz. Daha çok Skywars videosu gelsin diyorsanız videoya like atıp bir yorumunuzu bırakmanız yeterli olacaktır. Beni desteklemek istiyorsanız da abone ol butonuna 2 saniyenizi ayırarak basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Skywars bakalım tutacak mı tutmayacak mı hiç bilmiyorum. Daha önce Skywars oynamışlığım var ancak o kadar çok tecrübem yok. Şuradan hemen adamı oklayacaktım. Adam direkt ölmüş. Ben ortaya direkt yol yapayım da. Yanarak ölmüş bir de, yazık olmuş adama. Ortaya yol yaptık. Katniss mı? Umarım Katniss olur diyecektim. Birisi bana konuşamadım. Birisi bana targetlandı. Yani yumurtayla, ay yumurta diyorum, kartopuyla vurdu. Umarım şu adamı vurursak uçar gider. Evet. Ok yeteneğim fazla yok ama yine var ok yeteneğim. Yani ok kullanmasını yine biliyorum. Şu adama doğru gidelim. Bu adam çok hata yaptı. Nerede o adam? Bu adam nerede? Nerede bu adam? Adam, ha. Adamı şöyle bana vurmazsan mutlu olurum. Bu adamı acı çekerek öldürebilirim. Ancak şu adam bana targetlanıyor. Şu adamı da vurursam aşağı uçar mı? Uçmaz. Evet, öldü büyük ihtimal. Aa, ölmedi. He. İbocan lavda yüzmeye çalıştı. Ayrıldı. Neden ayrıldın ki? Ben seni seviyordum İbocan.
Bilmiyorum. Hocam bizi bıraktı. Hocam bizi sevmiyor. Hocam yapma. Şu an <laughs> hissediyorum adam bizi targetlanacak diyecektim. Ve hislerim yanılmadı. Ve doğru bildim. Adamlar bize targetlandı. Hemen şu adamı kesmeye gideceğim. Bu adam buradaydı şimdi. Neyse hemen gidelim. Çaktırmadan gidelim. İnşallah kimse çakmaz. Ufacık bir kasma vardı. Git git. Uç. Evet, o adamı da aldık. Bu sefer videonun arkasına müzik, yani şarkı koyacağım. Düşüyorduk. Evet. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Oh my. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Katniss mı gelecek? Evet arkadaşlar, geri geldim. Katniss mi gelecek? Ah. Şu adamla uğraşmaktan bıktım artık. <laughs> Evet arkadaşlar, adam hayatına son verdi. Her neyse arkadaşlar, bu lobide kasma oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi daha çok Skywars videosu gelsin diyorsanız videonun altına like atıp yorum atabilirsiniz. Ayrıca beni desteklemek için de abone ol butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.